Selam arkadaşlar. Bu videoda oyuna yeni gelen güncellemelere hep birlikte göz atacağız. İlk etkinliğimiz Ramazan ayı etkinliği. Bu etkinlikte Ramazan ayı boyunca sadece oyuna giriş yaparak bu ödülleri almaya kazanıyoruz. E, arka arkaya ne kadar fazla gün giriş yaparsak da bizim için o kadar faydalı oluyor. E, gördüğünüz gibi aşağıya doğru arka arkaya kaç gün girersek buradaki ödülleri almaya hak kazanıyoruz. Güncellemeyle gelen ikinci göze çarpan özellik ise günlük ödüllerin gelmesi. Ama sanıyorum ki bu etkinlik büyük ihtimalle kalıcı olacak ve her hafta bu tablo sıfırlanacak. Ramazan ayı etkinliğine benziyor. Buradaki ödülleri arka arkaya her gün giriş yaparak almaya hak kazanıyoruz. Ne kadar fazla gün giriş yaparsak da bizim için yine o kadar faydalı olacaktır. Aynı şekilde giriş ödüllerine benzer bir sistem daha var ikinci sekmede. Bu sekmede de oyuna mücevher yükleyen oyuncular için hazırlanmış. Bir hafta içerisinde oyuna mücevher yükleyen oyuncular toplam mücevher yükledikleri gün sayısına göre buradaki ödülleri almaya hak kazanacaklar. Yani buradaki kısım daha çok mücevher yükleyen oyuncular için geçerli. Ama buradaki kısım bütün oyunculara hitap ediyor. Yani arka arkaya kaç gün giriş yapmışsak buradaki ödüllerin hepsini almaya hak kazanacağız demektir. Bir diğer güncelleme ise gözcü raporuyla ilgili. Gözcü optimizasyonu adı altında geçiyor. Bu da şu şekilde işliyor. Artık gönderdiğimiz gözcülerden elde ettiğimiz raporlar daha düzenli bir şekilde asker türlerinin yüksekten düşüğe doğru sıralanmasını sağlayacak. Yani artık daha hızlı bir şekilde asker türlerini inceleyip hızlıca bir karar verebileceğiz. Gördüğünüz gibi asker türleri kendi içinde ayrılmış durumda ve bu asker türlerinin de seviyeleri yine kendi içlerinde yüksekten düşüğe doğru sıralanmış durumda. Bu da bize raporları daha hızlı inceleyip daha doğru kararlar vermemize yardımcı olacaktır. Bir diğer özellik ise kahraman tam yıldız önizlemesi adı altında geldi. Artık elimizdeki herhangi bir kahramanın maksimum seviyeye ulaşmış halini, yani beş yıldız yüz yirmi seviye olduğu hali tek bir dokunuşla görebiliyoruz. E bu sayede hiçbir beceri küresi veya kahraman parşömeni harcamadan geliştirmek istediğimiz kahramanın maksimum halini tek dokunuşta görerek e, gidişat planımızı buna göre belirleyebiliriz. Örneğin elimizde geliştirmek istediğimiz bazı sarı kahramanlar var. Tabi mor kahramanlar için de geçerli bu özellik. Örneğin Barbaros Hayrettin Paşa'ya tıkladık. Gördüğünüz gibi sol kısımda kahraman ön izlemesi butonu var. Buna tıkladığımızda sanki kahramanımız maksimum seviyeye ulaşmış gibi becerileriyle birlikte fulleniyor. Ve buradan bonus detaylarınıza tıklayarak da kahramanın full halinin nasıl bonuslara sahip olduğunu rahatça görebiliyoruz. Hiçbir küre veyahut da kahraman parşömeni harcamadan bu özellikle birlikte rahatça kahramanların beş yıldız full halini görebiliyoruz.
Bir diğer özellik de şu şekilde. Artık gönderdiğimiz birliklerin içerisindeki askeri türlerden hangisi daha fazla sayıya sahipse o asker türünün simgesi çıkıyor kolumuzun kenarında. Yani nasıl oluyor? Örneğin gönderdiğimiz birliğin içindeki okçu süvariler daha fazlaysa köşesinde gördüğünüz gibi küçük bir okçu süvari simgesi çıkıyor. Ama içinde kalkanlı piyade sayısı daha fazlaysa en alttaki gördüğümüz kalkan şekli çıkıyor. Diğer örneklerle çoğaltabiliriz bunu. Gördüğünüz gibi okçu var, mızrakçı var. Gönderdiğimiz birliklerin içerisindeki askeri türlerin hangisi daha fazla üstünlüğe sahipse bunlara özel simgeler çıkıyor. Bu da bizim ne işimize yarıyor? Yarayacak daha doğrusu. Bildiğiniz gibi taht savaşlarında askerimizi rallilerde bekletiyoruz, sahte rallilerde veyahut da takviye atıyoruz başka kalelere. İhtiyaç anında kalemize çekip tahta yollayabilmek için. E, tabii bu sırada e, kenarlarında daha önceden simge olmadığı için hangi kolumuzda istediğimiz asker tipinin bulunduğunu e, o anda hızlıca belirleyemiyorduk. Yani o anlık ihtiyacımız okçu olduğu anda hangi kolumuzda, hangi rallide, sahte rallide okçu olduğunu çok hızlı bir şekilde belirleyemiyorduk. Ama artık gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde hangi kolumuzun okçu olduğunu, hangi kolumuzun kalkanlı piyade olduğunu, hangi kolumuzda daha fazla okçu süvari olduğunu rahat bir şekilde bu simgelere bakarak anlayabiliriz. Gayet de faydalı bir özellik olmuş. Son güncellemede deniz savaşlarına gelmiş durumda. Etap taktiklerine tıkladığımızda üst kısımda birlik karşı ilişkisi adı altında bir diyagram çıkıyor. Yani şuradaki diyagram. Bu diyagramda yeni başlayan arkadaşlar için gayet açıklayıcı ve faydalı bir diyagram olmuş. E, bu sayede etapları geçerken bu diyagramdan faydalanarak savunma birliklerini ezebilecek birlik türlerini rahatça seçip gönderebilecekler. Gördüğünüz gibi okçu süvarinin okçuya, okçunun mızrakçıya, mızrakçının ise yakın savaş süvarisine olan üstünlüğünü basit bir şekilde açıklanmış durumda. En üstte de savunma birlikleri olan kalkanlı piyade temsil edilmiş. Bu şekilde dediğimiz gibi savunma birlikleri karşısında galibiyeti getirecek birlik türünü bu diyagramdan faydalanarak rahatça seçip gönderebiliriz. Güncelleme ile ilgili aktaracaklarım bu kadardı. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.